Merhaba, Sony Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni modelimiz LinkBuds S'i inceleyeceğiz. Daha önce LinkBuds ile ilk modelini duyurduğumuz LinkBuds serisine yeni LinkBuds S modelimiz de eklendi. Bu iki harika alternatif ultra kompakt ve hafif olup yapay zeka sayesinde çok net telefon görüşmeleri yapmanızı sağlar. Açık stilde halka tipi sürücüye sahip ilk model LinkBuds'tan farklı olarak LinkBuds S gürültü engelleme ve yüksek çözünürlüklü kablosuz ses kalitesini sağlar. LinkBuds S etrafınızdaki gürültüyü engelleyerek neredeyse her durumda müziğe odaklanmanıza olanak tanır. Çevrenizden haberdar olmak isterseniz ortam sesi modu dış sesleri dinlediğiniz müzikle bütünleştirir. Yani müziğinizi çalarken bile trafikten, konuşmalardan veya anonslardan haberdar olabilirsiniz. LinkBuds S çok küçük bir boyutta olmasına rağmen önceki gürültü engelleme özellikli modelimiz WF-1000XM3 ile aynı gürültü engelleme performansına sahiptir. Güçlü dahili işlemcisi V1 gürültü engelleme etkisini gecikmesiz iyileştirir. Hi-Res Audio Wireless sertifikası sayesinde sıkıştırılmış müziği iyileştirilebilir veya gerçek yüksek çözünürlüklü parçaları doğrudan uyumlu müzik hizmetlerinden aktarılabilir. Ayrıca telefon görüşmeleri çok nettir. Yapay zeka teknolojisi yoğun ortamlarda bile kullanıcının sesini yalıtır. Sonuç, ne dinliyorsanız dinleyin, büyüleyici ses. Akıllı özellikler arasında sesi çevrenize otomatik olarak uyarlayan ayarlanabilir ses kontrolü, konuşmaya başladığınızda müziğinizi duraklatan, böylece konuşmalarınızı kulaklığı çıkarmadan devam edebileceğiniz Speak to Chat özelliği ve yalnızca sesinizle komut verebileceğiniz Google Asistan özelliği bulunur. LinkBuds S kullanım sürenizi, alışkanlıklarınızı ve yerinizi analiz ederek size en uygun şekilde ayarlanabilir ortam sesi kontrolü sağlar. Headphones Connect uygulamasının desteğiyle nerede olduğunuzu ve ne yaptığınızı anlar. Böylelikle en ideal dinleme deneyimi için ortam sesini ayarlar. Ayrıca Speak to Chat özelliği LinkBuds S'i çıkarmadan sohbet etmek istediğiniz kişiyle konuşmaya başlayabilirsiniz. Çünkü LinkBuds S sesinizi algılar ve rahat konuşabilmeniz için müziği durdurarak ortam sesini açar. Akıllı özelliklerinin yanı sıra hayatı kolaylaştıran bir diğer özellik ise Swift Pair Fast Pair'dir. Swift Pair ile Windows 10'a Bluetooth ile daha kolay bağlanılabilirken Fast Pair ile de Android cihazlara çok hızlı bağlanabilirsiniz. IPX4 su korumasıyla ter ve su sıçramasından endişe etmeyin. Sporunuzu yaparken de LinkBuds'ın keyfini sürün. Tüm bu özellikleriyle LinkBuds S'i uzun süre şarj derdi olmadan doyasıya kullanabilirsiniz. Sadece kulaklıktan gürültü engelleme açıkken 6 saat, kapalıyken de 9 saat batarya ömrü sağlarsınız. Şarj kutusunun da 14 saat batarya ömrü sağlamasıyla bu süreyi 20 saate kadar uzatabilirsiniz. Ve tabii ki hızlı şarj özelliği bu modelimizde de bulunur.
5 dakika şarj ile 1 saat müziğini dinleyebilir ve görüşmelerinizi yapabilirsiniz. Çevre dostu LinkBuds S'in plastik içermeyen ambalajıyla çevre düşünülerek tasarlandığını bilmek de güven vericidir.